Y eşittir mx artı n doğrusal fonksiyonunun eğimi her yerde aynıdır ve eğimi m'ye eşittir. Eğim açısı fonksiyonun x ekseni ile pozitif yönde yaptığı açının tanjantıdır. Eğim açısı alfa ise m eşittir, yani eğim eşittir tanjant alfadır. Alfa dar açı ise eğim pozitiftir, alfa geniş açı ise eğim negatiftir. Buna göre aşağıda verilen fonksiyonlardan hangisinin eğimi eksi bir bölü ikidir? Y eşittir mx artı n biçimindeki doğrusal fonksiyonun eğiminin m'ye eşit olduğu burada ifade edildi ve m'ye baktığımızda m'nin x'in katsayısı olduğunu görüyoruz. C seçeneğinde verilen doğruya baktığımızda x artı iki y artı on eşittir sıfır doğrusunda öncelikle doğruyu burada olduğu gibi y eşittir mx artı n biçiminde ifade edelim. Yani y'yi yalnız bırakalım. X'i ve artı onu diğer tarafa gönderdiğimizde iki y eşittir eksi x eksi on olur. ikiye böldüğümüzde böylece y'yi yalnız bırakmış olacağız. Eksi x eksi on bölü iki. Bunu da şu şekilde yazabiliriz. Y eşittir eksi x bölü iki eksi on bölü iki, o da beş olur. Böylece burada x'in katsayısının bir olduğunu düşündüğümüzde x'in katsayısı eksi bir bölü iki olur ki belirttiğimiz gibi x'in katsayısı bize eğimi ifade ediyordu. O halde bu doğrunun eğiminin soruda istendiği gibi eksi bir bölü iki olduğunu elde etmiş oluyoruz. O halde C seçeneğinde verilen doğrunun eğimi eksi bir bölü ikidir. Bir taksinin açılış ücreti beş T L ve gittiği her yüz metre için kırk kuruştur. Buna göre taksi ile x kilometre yol giden bir kişinin ödeyeceği ücreti gösteren fonksiyon aşağıdakilerden hangisi olabilir? Taksi ile x kilometre yol gittiğimizde öncelikle açılış ücreti olan beş T L'yi ödeyeceğiz. Ayrıca gittiğimiz her yüz metre içinde kırk kuruş ödeyeceğimize göre şu şekilde bir orantı kurabiliriz. Her yüz metrede kırk kuruş ödeyeceksek x kilometre yol gittiğimize göre kilometreyi burada metreye çevirerek birimlerin aynı olmasını sağlayalım. Kilometreyi metreye çevirirken bin ile çarpabiliriz. Böylece bin çarpı x metre diye yazabiliriz. Bu kadar yol gittiğimizde ne kadar ücret öderiz? Orantı kurduğumuzda buradan bin çarpı y, düzeltiyorum, yüz çarpı y eşittir bin x çarpı kırk.
Buradan ikişer sıfır eşitliğin sol tarafından ve sağ tarafından sadeleştirdiğimizde y eşittir on x çarpı kırktan dört yüz x kuruş olur. Bunu da liraya çevirirsek yüze böldüğümüzde yüz kuruşun bir lira olduğunu biliyoruz. dört x lira olarak yazabiliriz. Böylece açılış ücreti olan beş T L'yi ve burada elde ettiğimiz dört x lirayı ödeyeceğimize göre ödeyeceğimiz toplam ücreti beş artı dört x olarak ifade edebiliriz. Böylece x kilometre yol giden birinin beş artı dört x lira ücret ödeyeceğini elde etmiş oluyoruz ve bunu fonksiyon biçimde ifade etmiş olduk. Bunun da D seçeneğinde verildiğini görüyoruz. Matematik öğretmeninin fonksiyonlar konusunu anlatırken tahtaya yazdığı yukarıdaki soruyu öğrencilerden biri aşağıdaki adımları izleyerek çözmüştür. Buna göre öğrenci ilk hatayı çözümün hangi adımında yapmıştır? Soruya baktığımızda fonksiyonları veriliyor. Buna göre değeri kaçtır? Öğrencinin soruda istenilen ifadeyi buraya yazdığını görüyoruz. Bununla birlikte bu ifadenin eşitinin doğru bir şekilde yazılmadığını görüyoruz. Şöyle ki f bölü g artı üç fonksiyonunun iki noktasındaki değerini şöyle yazmalıydık. F iki bölü g iki artı buradaki üçü sabit bir şekilde alıp üç olarak yazmalıydık. Oysa öğrenci üç ile ikiyi bunu çarparak burada ifade etmiş. Dolayısıyla yanlış yazmış. Belirttiğimiz gibi doğrusu bu şekilde olmalı. Bu nedenle birinci adımda hata yaptığını anlıyoruz.